Corendon Turizm Grubu, turizm faaliyetlerinin öncü fonksiyonlarını kapsayan tur operatörlüğü, destinasyon yönetimi, otelcilik ve havayolu taşımacılığı gibi değer zincirinin tüm alanlarında faaliyet göstermektedir. Markalaşmada dört P kuralına odaklanarak, yani Product, Price, Placement, Promotion, bu kurallara uyarak yolculuğumuza devam ediyoruz. Turizmin ve markalaşmanın gelişiminde havacılık sektörünün oynadığı önemli rolü ayrıca belirtmek isterim. Havacılığın turizm üzerindeki etkisi sadece ekonomik boyutu ile sınırlı değil, aynı zamanda sosyal ve kültürel etkileşimleri de arttırmaktadır. Bir destinasyona yapılan her uçuş o bölgenin ekonomisine doğrudan katkı sağladığı gibi kültürel zenginliğinin ve insan hareketliliğinin artmasına da neden olmaktadır. Bu da uzun vadede markalaşma süreçlerini desteklemektedir. Havacılık sektörü turizmin ve markalaşmanın gelişiminde hayati bir rol almasının yanı sıra uluslararası ticareti genişletmede de önemli bir itici güçtür. Biz Corendon Turizm Grubu olarak bu girişimcilik ve globalleşme alanında kendimizce, e, çalışmalar yaptık. Biz tüm engelleri aşabilmek için iki bin beş yılında Türkiye'de, iki bin on bir senesinde Hollanda'da, iki bin on yedi senesinde Malta'da kurulumunu yapmış olduğumuz üç farklı bayrak altında toplam otuz beş uçakla, e, Avrupa içinde turizm yapıyoruz. Sadece Türkiye turizminde değil, aynı zamanda İspanya, Yunanistan, Mısır, İtalya, e, Tunus, Portekiz gibi, e, turizm destinasyonlarına da, da Avrupa içinden çapraz uçuşlar yaparak, e, her alanda, global arenada turizmi desteklemeye çalışıyoruz. Üç tane farklı bayrak altında yönettiğimiz hava yolunun tüm, e, çalışmalarını, back office'ini, yönetimini, satışını biz Antalya'da kurmuş olduğumuz ekiple yapıyoruz. Tur operatörü olarak işte ilk yola çıktığımız pazar Hollanda pazarıydı. Ee, bunun yanına Belçika'yı ve Danimarka'yı da ilave ederek bu üç farklı pazarda biz tur operatörü olarak faaliyet gösteriyoruz. Ee, sadece tabii Türkiye değil, Türkiye'nin yanında yirmi farklı destinasyona da operasyon yaparak aslında yine, e, bu alanda da, seyahatçilik alanında da, e, global bir oyuncu, e, olma gayretinde, e, olduğumuzu göstermeye çalışıyoruz. Diğer bir yaptığımız, e, global arenadaki, e, atılım otelcilik alanında oldu. Şu anda, e, içinde bulunduğumuz pazarda, Hollanda pazarında, Amsterdam'da Ee, üç tane otel işletmesi yapıyoruz. Mülkü kendimize ait olan üç otelin işletmesini yapıyoruz. Bunu bir adım daha öteye götürerek Karayipler'de gene e, Dutch Antilles diye adlandırılan e, Curaçao adasında toplam bin odaya sahip üç farklı tesiste otelcilik yapıyoruz. Tabii benim en büyük korkum bu turizmci olarak ve bu değer zincirinin her tarafında bulunan bir oyuncu olarak benim en büyük korkum. Ee, biliyorsunuz geçmişte bir Thomas Cook vakası yaşandı. Ee, Avrupa'da, Almanya'da, İngiltere'de çok ciddi bir oyuncuydu. Ve bu içinde bulunduğumuz senede bir F T I e, vakası yaşandı. E, gördüğünüz gibi e, bu kadar oteller yapılıyor ve Antalya destinasyonu tamamen e, neredeyse herhalde yüzde altmış, yüzde yetmiş tur operatörü endeksli bir destinasyon, Antalya destinasyonu. O yüzden ya e, kalan tur operatörlerine gözümüz gibi bakmamız lazım ya da e, Antalya'daki otelciler olarak veya destinasyondaki otelciler olarak e, kendimizi satış anlamında biraz geliştirmemiz lazım. Havacılık alanında da e, hiçbir şey e, çoğu zaman istenildiği gibi gitmiyor. Havacılık bıçak sırtı bir iş e, aslında. Çok önemli bir köprü. Herhalde hava yolları Antalya'ya uçmazsa, değil mi? Bu sayıları gerçekleştirmek, işte bugün on yedi milyon sayıya ulaştık. Benim umudum e, çok yakın zamanda yirmi milyon turist seviyesine Antalya'da ulaşmak. Tabii bunu nasıl yapacaksınız? E, pazar çeşitliliği muhakkak ama bu e, farklı pazarlardan getireceğiniz e, turisti de, yolcuyu da, misafiri de hava yollarıyla getireceksiniz. Fakat herkes farkındadır ki havayolu sektöründe de, havacılık alanında da e, çok fazla çalkantılar yaşa-, yaşanmakta. Havacılık sektörüne de e, herkesin gözü gibi bakması lazım. Özellikle Türkiye'de bulunan hava yollarına, Türkiye'ye yolcu taşıyan hava yollarına herkesin gözü gibi bakması lazım. E, hava yolu e, işletmeciliği e, <clears throat> bıçak sırtı bir iş, çok sofistike bir iş. E, kuralları kanla yazılmış bir sektör, çok pahalı bir sektör. Ama iş e, havayolu e, konusunda işin ticaretine geldiği zaman tam bir koyun pazarlığı. Ben bundan müzdarip olduğum için bunu bir burada bu kongrede belirtmek istedim. Hava yollarını çok fazla sıkıştırmamak gerekiyor. Hava yollarının kâr etmesi gerekiyor, para kazanması gerekiyor ki e, gerekli yatırımlarını yapsın, gerekli gelişmeleri kendi içinde sağlayabilsin. E, bugün Ee, Amsterdam, Antalya, Antalya, Amsterdam git gel sadece hava havalimanı e, vergileri seksen sekiz euroya geldi. iki bin yirmi beş senesinde seksen sekiz euro olacak. Keza Frankfurt, Antalya, Antalya, Frankfurt vergileri gene seksen seksen beş euro seviyesinde. Fiyatlar e, bu e, raddelere gelmişken az önce turizmin pahalanması, Türkiye'deki turizmin e, pahalanmasından bahsederken Erken Başkanım çok güzel bir e, saplamada bulundu. Tüm dünyada aslında aynı e, sonuçlar yaşanıyor. E, bunlar her yerde yaşanırken tüm havalimanları e, vergilerini arttırırken e, tüm e, tedarikçiler artık bu personel maliyetlerini, enerji maliyetlerini karşılayamaz hale gelmişken, sadece Türkiye'den bahsetmiyorum, Avrupa'da da keza öyle. E, çünkü biz tur operatörü tarafında e, Türkiye'deki e, yüzlerce otelle anlaşmalar yaparken e, aynı zamanda e, Yunanistan'a da, İspanya'ya da, İtalya'ya da, Dubai'ye de, Mısır'a da tur operatörlüğü yapan bir organizasyon olarak oralarda da otel kontratları yapıyoruz. Ee, orada olan bitenin de, oradaki artış, artışların da çok farkındayız. Havacılık alanında e, yüz kırk beşin üzerinde havalimanına Avrupa üzerinde ve e, Rusya bölgesinde yüz kırk beşin üzerinde e, havalimanına uçuyoruz. Ve bütün bu havalimanlarının işte vergilerinin, handlinglerinin, airport charge'larının ne kadar arttığını çok iyi biliyoruz. Ee, seyahat bu kadar pahalanırken, hayat bu kadar pahalanırken havayolu taşımacılığında da e, rakamlara çok dikkatli bakmak lazım. Türkiye turizmi veya e, Antalya'nın turizmi e, ne bir yeni e, oyuncunun tur operatörü olarak, acente grubu olarak yok olmasını kaldırabilir, ne de e, Avrupa'da e, ve Türkiye'de yeni bir hava yolunun e, operasyonlarını durdurmasına katlanabilir. E, Türkiye'de havacılık sektörü çok hızlı büyüyor. Biz de e, pilot yetiştirmekte, mühendis bulmakta, yardımcı pilot yetiştirmekte, teknisyen yetiştirmekte, personel yetiştirmekte çok zorlanıyoruz. Yurt dışından yabancı personel istihdam etmeye çalışıyoruz. Buradan gençlere, turizmcilere veya e, çocuklarımıza bir haber vermek istiyorum e, veya bir bilgi vermek istiyorum. Çok miktarda pilot ihtiyacımız var. Çocuklarınızı eğer bir mesleğe yönlendirmek istiyorsanız onların pilot olması için e, yönlendirmenizde çok büyük fayda vardır diye e, düşünüyorum.